Merhaba arkadaşlar, bugün yanımda TP-Link'in deco X50 Mesh sistemi bulunuyor. Öncelikle Mesh sistemi nedir ondan bahsedelim. Mesh sistemi birden fazla access point'in yani erişim noktasının olduğu ve bu access point'lerin birbirleriyle iletişim kurarak ağı çevreye dağıttığı, sadece bir ağ adı alarak çalıştığı sistemlerdir. Bu sayede access point'in yayabildiği kapsama alanı içinde internet hızınız modemin yanında aldığınız Wi-Fi hızı ile eşdeğerdir. Bu erişim noktalarından evinizin ya da ofisinizin büyüklüğüne göre çok sayıda konumlandırabilirsiniz. Ben tek daireli bir evde kullanacağım için ve ikinci bir katımda olmadığı için iki paketli sistemi tercih ettim. Eğer dubleks ya da villa tarzı bir evde yaşıyorsanız siz bu sayıyı 3 hatta 4'e çıkartabilirsiniz. Bu sayede internet yayılımınızda ölü noktaları minimum seviyeye çekebilirsiniz. Ben neden bir mesh sistemi tercih ettim? Biraz ondan bahsedeyim. Ben mevcut durumda Türk Telekom'un verdiği ZTE marka fiber modem kullanıyorum ve arka odalara internet erişimini TP-Link RE200 Extender ile sağlıyorum. Yani menzil uzatıcı kullanıyorum. Menzil uzatıcılarının en büyük olumsuzluğu modemden aldığı hızı neredeyse yarısına hatta daha da altına dağıtarak iletmesi. Mesela ben modemin yanında yaptığım hız testinde telefondan Wi-Fi ile 110-120 megabitleri görürken Extender'da maksimum 50-60 megabit görebiliyorum. Hatta bazen 10 megabitleri zor gördüğüm de oluyor. Önceki videolarımda izlediyseniz eğer evimi akıllı eve dönüştürmeye başladım ve akıllı cihazların Zigbee dışında olanların hepsi Wi-Fi ile bağlantı sağlıyor. Wi-Fi ağıma bağlanan cihaz sayısı klima, kombi, akıllı ev ürünleri, akıllı cihazlar, telefonlar, tabletler vesaire derken 50'yi geçti. Modemin yaydığı Wi-Fi'ye bağlı olanlarda problem yaşamıyorum fakat Extender üzerinden bağlı olanlarda sık sık kopukluklar yaşamaya başladım. Bazen telefonum, bilgisayarım dahi Extender'a ulaşamıyor. Baktığımda Extender'ın çok ısındığını ve görevini zor yaptığını görüyorum. Söküp tekrar taktığımda düzeliyor fakat bir gün sonra yine aynı senaryo ile karşılaşıyorum. Hatta bu ısınmadan kaynaklı olarak Extender'a bağlı olan bilgisayarıma gelen hız 2-3 megabitlere düşmeye başlıyor. Ben de bu problemden dolayı evime mesh sistemi kurmaya karar verdim. Şimdi neden TP-Link deco X50 aldım ondan bahsedelim. Özelliklerine baktığımda özellikle benim gibi akıllı ev cihazları kullananlar için ve çok sayıda cihaz bağlanabilmesi açısından cihaz altyapısı bu senaryolara uygun üretilmiş. Yani daha yüksek kapasite, daha iyi bir hız iletimi ve yüksek band genişliğine sahip. Özelliklerinde 150'den fazla cihaz bağlantısı ibaresi de bu dediğimi doğruluyor. Aynı zamanda deco X50 yapay zeka destekli bir mesh sistemi. Bu sayede ağ ortamınızda akıllı bir şekilde öğrenip ona göre algoritmalarla gerekli optimizasyonu sağlıyor. Bir diğer özelliği ise deco X50 Wi-Fi 6 teknolojisine sahip. Yeni nesil Wi-Fi 6 teknolojisini günümüzde çok fazla cihaz desteklemese de gelecekte birçok cihaz için önemli bir yere sahip. Şimdi kuruluma geçmeden önce birkaç ölçüm almak istiyorum. Evde şu an bütün cihazlar internete bağlı ve gündelik kullanımlarını gerçekleştiriyorlar. Benim odam modeme değil Extender'a yakın. O yüzden önce bilgisayar ile menzil artırıcı üzerinden bir hız testi yapacağım. Ardından telefonla modemin yanına gidip modemin kablosuz ağından bir hız testi yapacağım. Sonra deco X50 sistemi kuracağım ve yeniden bir çekim gücü ve hız testi yapacağım. Bakalım sonuçlarda nasıl bir değişiklik olacak, hep birlikte görelim.
Şimdi hız testiyle başlayalım isterseniz. Evet arkadaşlar, şimdi Türk Telekom'un hız testi sayfasına giriyorum. Şu an bilgisayarım Extender'a yani menzil genişleticiye bağlı. Şimdi başlat diyorum. 4 milisaniye ping, 1 milisaniye jitter. Evet, gördüğünüz gibi şu an aşağı yukarı 75-76'yı görüyorum. Bazen bunu da göremiyorum. Bugün sürpriz oldu. 20 megabitte aşağı yukarı upload hızı görüyorum. Şimdi aynı testi bir de modemin yanına gidip yapacağım. Bakalım sonuç ne olacak? Evet, 76.6'ya 21.1 aldım. Güzel. Bir problem görünmüyor. Bizim amacımız ne ama? Mesh sistem ile bunu modemde aldığımız hıza eriştirmek. Bu arada bilgisayarımda Extender'ın 5 GHz yayınına bağlı. O yüzden tabii 2.4'e göre daha iyi sonuç alabiliyorum. Evet, şimdi telefonla modemin yanındayım ve hız testini başlattım. 5 milisaniye ping süresi, jitter'da 28 milisaniye geldi. Download 110 megabit civarında. Telefondan bağlı olduğum için ping ve jitter süreleri daha farklı gelebiliyor tabi. Bilgisayarda bu daha hızlı gelecektir. Upload da 22-23 civarında seyredecek görünüyor. Evet, 104.5'a 21.2 görülüyor. Evet arkadaşlar, hız testini de yaptığımıza göre artık TP-Link Deco X50'yi kutusundan çıkartabiliriz. Hemen açmaya başlayalım. Evet, bu şekilde karşılıyor bizi. Ünitenin biri bu şekilde. Diğeri de birebir aynısı. İçinden başka neler çıkıyor bakalım hemen. Burada bir şeyler daha var sanırım. Ethernet kablosu ve güç kabloları çıktı. Başka da bir şey yok sanırım. Bu kadar. Şimdi kutu açılışımızı yaptık ve bunları gidip yerine takalım. Şimdi Deco'yu modemin yanına konumlandırıyorum. RJ45 Ethernet kablosunu da yerine takacağım. Şimdi güç kablosunu da yerine takıyorum. Ve Deco'nun ışığı yanmaya başladı. Şimdi Play Store'dan TP-Link Deco application'ını indiriyorum. Kuruldu ve açılıyor şu an. Devam et. Başlayalım. X50'yi seçeceğim.
Devam ediyorum. Kapattım. Cihazlar takılı. Evet, şu an mavi renkte yanıyor zaten. O yüzden devam dedim. Evet, şu an bulduğu cihazı bağlan diyorum. Oturma odası devam. İnternet bağlantı türü tespit ediliyor. Evet, internet bağlantı tipini ben dinamik IP'de bırakacağım. Diğerlerini ellemeyeceğim. IPTV olarak TV bu var ama onu da buraya eklemeyeceğim. Modemde kalacak. Şimdi Wi-Fi ağı yaratılıyor. Evet, şimdi kuruldu. Bağlandım. Benim SSID adresime bağlanıyor. Evet, telefon da bağlandı şu an. İnternet bağlantısı test ediliyor. Evet, şu an diğer dekoyu da takmam gerekiyor. Şimdi diğer dekoyu da gidip takıyorum. Evet, taktım. Şimdi mavi ışık yanıp sönene kadar bekleyeceğim. Evet, mavi ışık yandı. Tamam dedim. Dekoyu bulamadık diyor. Bir daha dene. Tekrar deneyelim. Sanırım bulut hizmetine bağlanması biraz zaman aldı. Sadece birinci deco görünüyor. İkincisi henüz gelmedi. Muhtemelen o da gelecektir birazdan. Şu an 17 cihaz otomatikman eski SSID'mi aldığı için bağlandı. Evet, şu an ikinci deco da sisteme dahil oldu. Şu an 0 görünüyor ama birazdan eski SSID adresimle bağlı olan cihazlar otomatik olarak bağlanacaktır. Şimdi tekrar telefonumla Deco'nun Wi-Fi'ine bağlı olarak test yapıyorum. Ping 6 milisaniye, jitter 2 milisaniye geldi. Telefonla bu testi yapmama rağmen 111 megabit civarı hız alıyoruz şu an.
Evet, 104.5'ta kaldı. Upload'da yine 20 civarlarına, 22-23 civarlarına geldi. Telefonla bu süreleri almam gayet güzel. Evet, test tamamlandı. 104.5'a 21.5.
Evet arkadaşlar, şimdi iki Deco'nun da kurulumunu bitirdim. Birini modemin yanına, diğerini evin orta noktasına koydum. Az önce telefondan modemin yanındayken Deco'nun verdiği Wi-Fi hızını gördünüz. Şimdi burada odamda muhtemelen ortadaki cihaza daha yakın olduğum için ondan aldığı Wi-Fi ağıyla şimdi bir hız testi yapacağız. Önceki ve sonrakini de yan yana koyacağım yine ben. Şimdi başlatıyorum hız testini. Gerçekten muazzam. Resmen modemin yanındayken aldığım hızı odamda da alıyorum şu an. 5 milisaniye ping, 1 milisaniye jitter. Upload'da da 20 megabitleri gördük. Çok iyi. Evet, burada gerçekten mesh sistemin ne kadar işe yaradığını canlı canlı yaşamış olduk. Wi-Fi ağında çekme problemleri yaşıyorsanız, extender'la hızınız yarıya kadar düşüyorsa kesinlikle evinize mesh sistem kurmanızı tavsiye ederim.
Evet arkadaşlar, Tplink Deco X50 Mesh sistemi ile ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Sorularınız olursa yorumlarda yazmayı unutmayın. Elimden geldiğince de cevap vermeye çalışacağım. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.